İnsanlar evlerini kaybedince burada Allah devletimize zeval vermesin. Devlet buranın önünde insanlara bir destek olma mahiyetinde yedi yüz elli bin lira hibe, yedi yüz elli bin lira da iki yıl sonra ödemeye başlamalı on yıllık sabit faizsiz bir kredi imkanı sundu. Yani bir buçuk milyon liralık bir pastada bir pay var burada. Bu payın olması, şimdi her kriz kendi fırsatını doğuruyor Ali Bey. Hani burada bu krizi bir fırsata çevirmek isteyenler türedi. Bir bu işi yapmak isteyenler var. Bir de bu işi yapıyormuş gibi görünüp ama yapmayacak olanlar. Bakın ben iddia ediyorum ve buradan altını kırmızıyla çizip tırnak arasına alarak söylüyorum. Bir sonraki mağduriyetlerimiz yerinde dönüşüm mağdurlarından oluşacak. Nedenine gelecek olursak, maliyet hesabına baktığınızda bir bina ile alakalı bunun statiği çıktığında, mimarisi projesi hazır olduğunda bugün nakit parayla bütün malzemeyi satın alacak olsanız dairenin maliyeti bellidir. Baktığınızda bir dairenin maliyeti iki milyon liraya çıkarken müteahhit karıyla beraber bunun bir buçuğunu devlet zaten kompanse ediyor. beş yüz bin lira sizin daireden, daire sahibinden para almanız lazım. Biz duyuyoruz bazı firmalar gidiyorlar, devletten alacağınızı bize verin, üzerine de yüz bin lira para verin, biz burayı yapalım diyorlar. Ya biz bunu incelediğimizde, yani bizim kendi ekibimizin inşaat mühendisi arkadaşımız var, mimar arkadaşlarımız var kendi ekibimizde, maliyetleri çıkartıyoruz. Güncel maliyetleri bin yedi yüz elli maliyet var. Burada yapılan sistemi söyleyeyim size. Sözleşme imzalanıyor. Sözleşmenin altına bir bakıyorsunuz, ruhsat tarihinden itibaren diye bir ibare var. Firmanın ruhsatı ne zaman alacağıyla alakalı bu süreç. Firma ruhsatı almadı, ne yapacaksınız? Yerinde dönüşümle alakalı evet devlet çok güzel bir refleks gösterdi iyi niyetli olarak. Ama burada ne yazık ki yapacak olan firmayı devlet herhangi bir garantörlük istemiyor ondan. Yani demiyor ki sen şu hesaba bir yirmi milyon lira yatır bakalım, bu parayı bir bloke et, ondan sonra ben sana bunu vereceğim demiyor. Hani devlet de burada hızlı aksiyon alınmasını istiyor. Devlet kısmını da anlayabiliyorum ama kontrolsüz yapıldığı için özellikle tabela şirketlerinin ben brandalarını görmeye başladım Kahramanmaraş'ta. Ve bir Kahramanmaraşlı olarak, bu sektörün içerisinde olan bir insan olarak buradan sizler aracılığıyla insanlara seslenmek istiyorum. Lütfen yerinde dönüşüm yaptıracak olduğunuz firmaları iyi araştırın. O firmaların geçmişlerini. Çünkü şehir dışından gelen firmalar var. Hani yarın bu insanlara ulaşabilme şansınızın bile olmadığı bazı durumlar var. Söylediğim cümlelerin altını çok iyi doldurabilecek elimde belgeli, kanıtlı durumlar var. Ben insanların mağdur olmasını istemiyorum. Ahmet Şerif Hoca'nın çok güzel bir sözü var. Bedava peynir ancak fare kapanında olur diyor. Bu sözü hatırlatmak istiyorum. Umarım hani bu çağrım bir karşılık bulur ve insanların mağduriyetlerinin önüne geçilmiş olur.